Emirhan uçan atta mısın sen? Evet. Uçan ata binmiş Emirhan. Aşkın, sıkı tutun birbirinizi iktirin hadi. İktir. Evet. İktir. Emirhan masalcına <laughs> değil <hadi>. Aferin <gülüyor> de. <gülüyor> Süpersiniz. <gülüyor> Harikasın ya. Bakar mısın? Gökyüzüne çıktı bunlar ya. <Gülüyor> Süper. <Gülüyor> Aman Allah'ım. Bu taktıra atı değil. Bence bu uçan bir at. Değil mi? Hadi gelin uçağa götüreyim sizi. Uçak var burada. Hayır, gel. Tamam, hadi uçağa bindir. Uçağa götüreceğim sizi. Uçak var gel. Şurada bir yerdeydi. Orada. Yok hadi uçağa. Uçağa bakalım hadi. Hadi uçağa bakıyoruz. Vay ne kadar büyük bir uçak getirmişler. Emirhan gerçek bir uçak bu biliyor musunuz mu? Bu gerçek bir uçak. Buraya gelmiş çünkü artık kullanılmadığı için burada sergiliyorlar. Bak çok güzel bir uçak. Ya gördünüz mü? Nereye gidiyorsunuz? Ama bak önüne bakmadık ama önüne. Ah dokunabilir. Bakalım burada ne Bakalım. Vay dokunabiliyoruz. Gerçek bir uçak bu. Vay, bakar mısın pilotların oturduğu yerde orada? Gene, gene, Çok gene. güzel. Anne, efendim? Kaymaya. Hadi kaymaya gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Nereden kayacaksın Emirhan? Hadi bakalım. Hadi gel. Kardeş şu anda gelmiyor. Hadi sonra o, o gelir onunla da çekeriz. Hadi. Ba. Wow. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine aynısından mı? Hadi bakalım. Hangisinden kayacaksın? Hangisinden? Hangisi? Evet. Bekle. Hızına yetişemiyorum. Neredesin? Oradan mı? Beni bekle. Ondan mı? Tamam beni orada bekle bak kardeşi bekle. Bekle tamam mı Emir? Evet beni bekleyin ama sırayla. Kimse yok hadi kayabilirsiniz kimse yok. Hadi bekliyorum ben. Sen de gel evet hadi gel. Korkma çok güzel hadi. Değil. Hadi. Hadi masal bekliyorum. Abi gelmiyor sen geleceksin. Dur geliyor bekle. Hadi bakalım. Masal. Masal, masal bay bay yap bana. <laughs> Yine bak dikkat edin tamam mı? Kayarken başka çocuklar olmasın diye dikkat edin. Emirhan bay bay yap sen de bana. Bay bay. Aferin. Bay bay. Hayır yapmadın. Bay Aferin. Bay.